Bakara 265'e bakıyoruz. Bir önceki ayette infak et malını gösteriş için harcayanları örnek veriyordu. İşte oradakiler kayaya benzerler. Yağmur yağınca toprak üzerinden gider diyordu. Burada da mallarını Allah rızası için infak edenlerden bahsediyor. Onlarla alakalı bir örnek veriyor. Mallarını Allah'ın rızasını kazanmak ve kalben tatmin olmak için hayır yolunda harcayanların durumu yüksek bir yerdeki bir bahçe gibidir demiş. Bu da bahçe dediği cennet diyor ayette. Bir yağmur yağar, bu sayede ürün iki misli artar. Yağmur olmadığı zaman da oraya çise düşer de yine ürün verir. Allah yaptığınız her şeyi görür diyor. Yani bol yağmur yağdığı zaman iki misli ürün verir. Bol yağmur yağmadığı zaman çiselese bile yine de ürün verir. Yani Allah rızasını kazanmak için infak yaptığın zaman az bir infak da yapsan bunun karşılığını görürsün manasında bir ayet diyelim. Allah'ın rızasını kazanmak ve nefislerini güçlendirmek için, burada şimdi kalben tatmin olmak için demiş. Bu da nefislerini güçlendirmek için demiş. Yani nefislerini artık yoruma dayalı bir ifade diyelim buna. Bu ne demiş? Buna ikna oldukları için diye mana vermiş. İçten gelerek malını harcayan demiş. Kendi duruşlarını sağlamlaştırmak demiş. Benliklerinde güçlendirerek demiş. Kişiliklerini güçlendirmek demiş. Özbenliklerini kökleştirmek demiş. Yani ifadeye çeşitli manalar vermişler de. Yani işte ne dersen bilmiyorum. Allah'ın rızasını, nefislerini güçlendirmek için mallarını infak edenlerin durumu demiş. Bir tepedeki bahçeye benzer demiş. Tepedeki demiş bu da. Tepedeki bahçeye benzer ki üzerine sağanak yağmur yağmış iki kat ürün vermiştir demiş. Sağanak yağmur yağmasa bile bir çise ile de ürün verir demiş.
Allah yaptıklarınızı görendir demiş. Allah'ın rızasını kazanmak istedikleri demiş bu da. Buna ikna oldukları için demiş. Bu en garip olan ifade herhalde bu. Buna ikna oldukları için demiş. Neye ikna oldukları için? Yani infak ederek Allah'ın rızasını kazanmaya mı ikna olmuşlar? Paralarını harcayanların örneği demiş. Bol yağmur yağdığında iki kat ürün veren, bol yağmur almasa bile çisentiyle yetinen yüksek verimli bir bahçeyi örneği gibidir demiş. Ya bu şimdi iki kat bol yağmur alsa da çisenti alsa da yüksek verimli bir bahçe demiş. Allah'ın rızasına kavuşmak için içten malını harcayan kimsenin durumu içten gelerek demiş. Kat kat ürün veren kuvvetli yağmur çisenti cennete benzer demiş. Yani bahçeye benzer diye. Evet. Allah'ın rızasını kazanmak ve kendi duruşlarını sağlam. Bu da kendi duruşlarını sağlamlaştırmak manası vermiş. Mallarını harcayanların durumu da demiş. Yüksek yere kurulu bir bahçenin durumu gibidir. Oraya bol yağmur yağarsa iki kat ürün verir. Yağmur yağmasa bile ürün vermeye devam edecek kadar çiğ düşer demiş. Evet. Allah'ın hoşnut kazanmak için benliklerini güçlendirerek, evet, geçici servetleri ne ya? Kendilerinde olanı kökleştirip güçlendirmek için, yani kendilerinde olan derken imanları mı, malı mı? Bu da servetlerin diye çevirmiş. Yani İslamoğlu'yla Esed'in gene benzemiş.
Ruhlarındaki imanı kökleştirmek için demiş bu da. Ruhlarındaki imanı kökleştirmek için mallarını harcayanların durumu. Yani insanın ruhundaki iman kökleşmişse malını harcar. Yani malını harcadıkça iman kökleşmez ki. Yani ikisi, yani eğer kökleşmişse malını harcarsın. Yoksa imanı kökleşmeyen bir insan malını harcasa imanı kökleşir mi? Kalplerini sağlamlaştırmak için demiş. Kendilerinde olan imanı sağlamlaştırmak için demiş. Harcayanların durumu için. Kendilerinde olan imanı sağlamlaştırmak için harcayanların durumu ise. Yani adam infak ediyor, kalbindeki imanı sağlamlaştırmak için. Bu da enfüslerindeki bir tespitten dolayı demiş. Evet, kimsenin durumu demiş. Aynı şeyler. Gönüllerinde yeni kökleş harcayanların demiş. Kendilerinde olanı kökleştirmek için demiş. İmanı kökleştirip kuvvetlendirmek için demiş. İçtenlikle malları nafaka ve sadaka verenlerin örneği demiş. Sağlamasın. İmanı kuvvetlendirmek için demiş. Nefislerini tespit için. Nefislerinin tespiti için demişsin de kardeşim o Türkçe olmuyor ki bu. Arapçası o zaten.
Sağlamlaştırmak için demiş. Kalben mutmain olmak için demiş. İşlerinden gelerek harcayanların misali demiş. Ruhlarındaki cömertliği kuvvetlendirmek için demiş. Buna ikna oldukları için demiş. Kendilerinin bir kısmını Allah yolunda sabit kılmak. Kendilerinden bir kısmını Allah yolunda sabit kılmak için. Yani ne demek? Kendilerini veya kendilerinden bir kısmını Allah yolunda payidar kılmak için mallarını infak edenler. Bunun ne mana hiç anlamadım. Kendilerinden olanı kökleştirip imanı demiş. Ruhlarında olan demiş, kökleştirip takviye etmek için demiş. İşlerinden gelerek demiş. Ruhlarındaki cömertliği pekiştirmek demiş. Nefislerinde tutkularını bastırmak. Nefislerinin tutkularını bastırmak için. Ya bu ifade sanki olumsuz bir şey gibi geliyor. Yani nefislerinin tutkularını bastırmak. Yani kötü bir şey mi bu? İyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi? Özlerini pekiştirmek için mallarını harcayanlar demiş. Yani özlerini pekiştirdiği zaman ne oluyor? Gururlanıyor mu? Ne yapıyor? Mallarını harcayanların tam onu kalbi mutmain olup bilmem ne falan. Kökleştirmek, kalplerini sağlamlaştırmak demiş. Yüreklerini pekiştirmek için demiş. Kararlılık olmak üzere demiş. İçini rahatlatmak için demiş bu da. Yani içini rahatlatmak için infak edenler demiş. Ya olmuyor yani. Allah yolunda kalbi tamamen inanmış olarak demiş. Nefislerini güçlendirmek için demiş. Nefislerini güçlendirmek için. Nasıl? Nefis güçlenince ne oluyor? İyi bir şey mi oluyor, kötü bir şey mi oluyor? Evet. Kalben mutmain olmak için demiş. İmanını sağlamlaştırmak için, kişiliklerini güçlendirmek için demiş bu da. Nefsini onun emirlerine itaate alıştırmak maksadıyla diye mana vermiş bu da. Nefislerini kökleştirmek için demiş. Nefislerini tespit için demiş. Evet, ruhlarını iman demiş. Ruhlarındaki imanı kökleştirmek demiş. Nefislerini kuvvet ve sebatını dileyerek demiş.
Kendilerini sağlam almak için mallarını harcayan, kendilerini sağlam almak için yani kendilerini yani infak et, mahşer günü kurtul manasında mı? Nasıl olacak? Gönüllerindeki imanı iyice sağlamlaştırmak manası vermişler. Özbenliklerindekini kökleştirmek demişler. Evet, şu bir tek bu ifadeye, nefisi tespit ifadesine çeşitli manalar vermişler. Onun dışında benzer.